Bizans sınırında yıllarca baskınlar düzenleyip yağma yapan sancaksızlar tarihte var mı? Sancaksızlar hangi obayı temsil ediyor? Sonlarını getiren olay ne oldu? Bu soruların cevabı için videomuz başlıyor. İyi seyirler. Sancaksızlar özellikleri itibariyle Çavdar Obası'nı temsil ettiğini söyleyebiliriz. Selçuklu Bizans sınırında kesin bir hakimiyet olmadığından bu bölgede birçok baskıncı, yağmacı eşkıya grupları ortaya çıkmıştı. Çavdarlar da bu gruplardan biriydi. Moğol istilası sırasında Anadolu'ya gelen bu oba köken olarak Moğolların Kerait kabilesine bağlıydı. Başlarda İlhanlıların emrinde hareket etseler de zamanla İlhanlıların zayıflamasıyla Bizans sınırındaki Türk beylerine para karşılığında askerlik yapmaya başladılar. Bir süre sonra ise tamamen Germiyanoğullarının emrine girdiler. Onlar Bizans üzerine yapılan baskınlar için Germiyanlardan yüklü miktarda ödeme alıyorlardı. Hatta onlar kayıların elinde bulunan Karacahisar pazarına baskın vermiş, bu baskının intikamını alma görevi Orhan Bey'in olmuştu. Ordusunun başına geçen Orhanbey onları Oynaşhisar Savaşı'nda mağlup etmeyi başardı ve reislerini ele geçirdi. İlerleyen zamanlarda Orhan Gazi'nin tahtta olduğu bir dönemde Germiyan Bey Yakup'un emriyle Osmanlı pazarlarına baskınlar verildi. Bunun arkasında da yine Çavdarlar vardı. Yıllar önceki muharebe sonrası reislerini affeden Orhanbey bu kez affetmeyi aklının ucundan bile geçirmiyordu. Zaman kaybetmeden Çavdarların üzerine yürüyüp reislerini idam ettirdi. Böylece Yakup Bey'e de gözdağı vermiş oluyordu. Germiyanoğullarının Bursa pazarındaki vergilerini arttırdı ve Germiyan sınırında her zaman hazır olan bir orduyu bulundurdu. Diğer taraftan Çavdarların Osmanlı ile olan husumeti devam etti. Orhan Bey'in torunu olan Yıldırım Bayezid döneminde yapılan Ankara Savaşı'nda Osmanlı saflarındayken ihanet edip Timur'un saflarına geçtiler. Savaşın Timur lehine dönmesinde bu ihanet etkili oldu. Osmanlıdevleti Ankara Savaşı'nı kaybetti ve Anadolu büyük bir kargaşa dönemine girdi. Yıldırım Bayezid savaşın sonunda Timur'a esir düştü ve Osmanlı topraklarında yaklaşık on yıl süren bir kargaşa dönemi başladı. Bayezid'in dört oğlu taht için birbirlerine girdiler. Osmanlı onları Balkanlara göç ettirerek bu yağmacı kabileden kurtuldular.